Afyon'daki Allah selam versin nenesi öyle dermiş. Dokunan bir yemek gelirmiş. Getir dermiş. Ya nene sen hastasın, yaşlısın, ne yiyorsun demiş. Lilafi okurum, yerim evladım dermiş. Ondan sonra Allah Allah dedim ben de içimde. Hurafe herhalde koca karı şeyi dedim yani. Bir şey de demedim de ayıp olmasın diye. Ölmüş kadın. Sonra bir de kitapta şimdi baktım. Yemekten evvel lilafi okuyan da diyor, zararı dokunmaz. Tabii ki lilafi oku da zehir iç <laughs> demedik yani. Ama yani ben ara sıra, ben çok tembel bir adamım. Hemen yemeğe daldırırım <laughs> yani böyle. Bir lilafi ok okuyamıyorum. İşte lilafi okuma sesine var kitapta. Var. Çünkü amenehu min havf, et'amehu min cu' açlıktan doyurdu, yedirdi ve amenehu min havf, korkudan emin kıldı. Ayet bak. Yedirdi ama korkutmadı diyor. Bu <laughs> ayetten dolayı. Şimdi kitapta görmesem ya koca karı diyeceğiz. Ama sen işte Afyon'un koca karısı senin cübbelinden, takkelinden daha alim çıkıyor.